Tayfun Bey, 300'ün üzerinde markayla 15. kez Motobike İstanbul Fuarı'nın açılışını gerçekleştirdiniz. İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya ve değerli protokol de buradaydı. Fuar hakkındaki detayları sizlerden alalım.
Valla esasında birçok detaya girdiniz. Bahsettiğimiz gibi açılış töreninde de bu motobike fuarı için bir rekor. Bölgede de diyebiliriz ki pandemi öncesinde bile bu kadar geniş katılımlı, bu kadar büyük bir fuar motosiklet üzerine hiç yapılmamıştı. Önümüzdeki yıllarda da daha da büyük bir katılım için zaten daha önceki 9, 10, 11 salonlardaki yerimizden bu aşağıdaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'in olduğu yere geçtik. Hedefimiz büyümek. Görüyorsunuz içeride bugün daha halk ziyaretine açılmamış olmasına rağmen, saat daha 14 olmamasına rağmen ciddi bir kalabalık var. Öğleden sonra hele ki hafta sonu çok yoğun bir katılım ziyaretçi tarafından da bekliyoruz.
Düzenlenen fuarda hedef pazarlar neresi?
Daha çok tabii şöyle anlatayım. Aslında motosiklet fuarını 3'e ayırmak lazım. Bir, yabancı ithalat yapan markaların Türkiye temsilcileri var. Bir, şu an çok ciddi gelişmekte olan yerli markalarımız var. Bir de tabii ki bu sektörün yanında iki tekerleklinin farklı bir çeşidi bisikletlerimiz ve motosikletlerle ilgili korumalar, kıyafetler, aksesuarlar da var. Tabii ki ithalat yapan firmalar için aslında hedef pazar sadece ülkemiz. Yani ülkemiz pazarına, iç pazara yönelik iş yapıyorlar. Fakat üretici olan yerli firmalarımız için tabii ki çevre ülkeler, Avrupa önemli bir pazar.
Son olarak eklemek istedikleriniz nelerdir?
Çok keyifliyiz, mutluyuz. Sizin de bahsettiğiniz gibi bakanımız her zaman olduğu gibi bizi yalnız bırakmadı. Kendisinin bir motosiklet kullanıcısı olması ve her zaman motosiklet sektörünün yanında durması ve bu desteğini bize hissettirmesi tabii ki bizleri memnun ediyor. Fuarla ilgili dediğim gibi her şey şu anda pozitif. Daha önceki yıllarda ziyaret etmiş olanlar bu sene de geldiklerinde çok daha farklı fiziksel olarak da bir fuar alanı bulacaklar. Eskiden ziyaret edenler bileceklerdir. İki farklı katta fuarımız oluyordu. Şu an bütün salonlar tek bir fuaye üzerinde. Tüm iki teker meraklarını fuarımıza bekliyoruz.